Gideceğim, gel. Eşofmanını giydirin.
Sana da yardım etmiyorum ben.
Kusarım. Gel bakalım.
Anne.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Anne.
İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ne için yardım etmiyorum sana biliyor musun?
Ne içinmiş? Bir daha telefonumu vermem ama oyna diye.
Ha? Anne.
Evet.
Bak tabletimi açmıyorum, bana vermiyor.
Ha şimdi açıp vereceğim. Arkadaşlar Recep'in eşofmanını giydireceğim. Buraları temizleyeceğim bugün. Bir temizlik videosu çekelim sizlerle beraber. Şunları da bir göstereyim hemen. Ee, YouTube'dan Gülseren ablacığım. Gülseren ablacığım İstanbul'da Recep'e hediye göndermiş arkadaşlar. Kargoyu açarken çekmedim. Şöyle bir eşofman altı şöyle göstereyim. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bir tane de şöyle üstünü, ayağındaki çorabını göndermiş. Ondan sonra Gülizar'a defter, kalem, silgi, kalem ucu göndermişler arkadaşlar. Şal göndermişler. Çorap göndermişler. Eşarp göndermişler Gülizar'a da. Sağ olsun, Allah razı olsun. Kesesine bereket. Rabbim ne muradı varsa versin arkadaşlar. Şu şekilde şöyle göstereyim. Buradan da teşekkürümü yapayım ona. Ondan sonra temizliğimize başlayalım. Gel bakayım bir giydireyim anne. Dünden beri bunları giyiyor arkadaşlar.
Anne ben.
Üstünü hiç çıkarmıyor. Gel. Çorabını gelince hemen giydirdik zaten. Ondan sonra eşofmanını giydi. Sok anne. Gel.
Anne tabletimi da.
Üstünü de, bunu da evde giyiyor.
Anne ben ayağıma ne olmuş?
Bir çıkarıyorum.
Anne ben ayağımda neler var?
Çok sevdi bunu. He bu şeyden. Şunun tüyleri dökülüyor. Gel bakalım. Bir de hep hastalık var arkadaşlar.
Bir hadi aya.
Bir hasta, bir hasta.
Ya benim ellerime ne olmuş?
Köy herhalde hep hasta. Geçen bir, bir sus. Evet gün beni doktora götürdü Gökhan. Başım ağrıdığı için biliyorsunuz. Bir serum takınalım, takına, taksınlardı. Hani belki iyi olur. Serum taktılar. O da pek bir fayda etmedi. O da fayda etmedi. Ondan sonra Gökhan hastalandı arkadaşlar. Üç gün, iki gündür Gökhan ölü gibi yatıyor.
Anne, anne hadi tabletimi aç.
Dün hiç kalkmadı.
Açtım doğru.
Benim annem. Dün hiç kalkmadı arkadaşlar. Şu çekyatı açtım. Altına bir yorgan serdim. Akşama kadar ölü gibi yattı. İnne vurundu geldi. İnneyle beraber az bir şey bugün ayaklandı. Ayaklanınca da bir azıcık dışarıya çıkın gelin bir tıraş olun dedi arkadaşlar. Öylelikle o da dışarıya çıktı. O gitmişken gelene kadar da tıraş olup gelene kadar ben de evi barkı bir iyi bir çektireyim. Kapıyı peceyi açın dedim. Eve de bir hastalık girdim arkadaşlar. Herkese geçiyor. İnşallah fazla bir şeyle atlatılmaz. Az bir hastalığını atlatılır. Eğer bana ne gelirse ben hiç yattığım yerden kalkamam. Çünkü benim bünyem bayağı bir hastalığa direncim yok arkadaşlar. Gökhan mesela, Gökhan bile hiç o kadar hastalanıp yatmazken inanın o bile ölü gibi hiç dün kalkamadı ya. Ölü gibi yattı. Sabaha kadar ateşlendi.
Anne, anne, bu yalın tablet var ya şuradadır.
Annem. Hı.
Şurada yeşil ya. Ben, ben de yeşil ya.
Evet.
Seni şarjı çok sandım.
O şekilde işte arkadaşlar hastalığıyla O şekilde uğraşıyoruz bakalım. Dediğim gibi Rabbim derdini veren Rabbim şifasını da veriyor.
Aa, çıklar.
Dermansız dert vermesin Rabbim kimseye. Şurada çamaşırlarımız vardı arkadaşlar. Kış geldi artık dışarıya atsam da dışarıda kurumuyor. Ben de sobanın yanına akşamı e, telimizi açıyorum. Hatta şöyle çekeyim şu yana. Telimizi açıyorum arkadaşlar. Teline çamaşırlarımızı güzelce seriyorum. Sabaha kadar bu burada kuruyor arkadaşlar. Sabah da güzelce katlayıp yerlerine yerleştiriyorum. Birazdan temizliğimi yaptıktan sonra katlama işlemine de geçerim. Önce şunları bir toplayayım, yatak odasına bir koyayım. Ondan sonrasında burayı temizledikten sonra da ne yapalım? Çamaşırlarımızı katlayalım arkadaşlar. Allah sen büyüksün ya Rabbi.
Anne o da ne ihtiyacı diyor?
Ne?
O zaman ne ihtiyacı diyor?
Tamam. Şimdi hemen getirir ablam. Yapbozlarımızla da oynuyor arkadaşlar. Şu şekilde şöyle dün yaptı. Diğerini bayağı öğrendi. Onu bıraktık artık, bunu açtık. Değil mi Recep?
Ama diğeri kayboldu anne. Onu ne zaman bulacak mı bilemiyorum.
Sen Gülseren ablana teşekkür ettin mi anneciğim?
Hı?
Gülseren ablana teşekkür ettin mi? Sana kıyafet gönderdi ya.
Anne galiba unuttum.
Anne. Hadi bir teşekkür et, orada seni izliyorum. Hadi annem.
Ben utanıyorum.
Utanma mı? Teşekkür ederim ablacığım de. Çok beğendim kıyafetlerini. Bak üstüme de giydim de.
Ben utanıyorum ya.
Utanılmaz ha.
Utanıyorum. <laughs>
Arkadaşlar perdeleri makineye atalım. Bugün hava iyi.
Baba utanıyorum ya.
Perdelerimizi yıkayalım. Dur. Geç ben şu yanına.
<laughs>
Ana. Temizliğimizi bitirene kadar çamaşırlarımız da şey perdelerimiz de yıkanır arkadaşlar. Ona göre. Gülizar, makinemizi içinde boş eden şu çamaşırları şey yap, perdelerimizi at da şey yap bunu, tamam mı? Karnaya sekiz yüz dereceye getir. Şeysini.
Bu sene bilmiyorum arkadaşlar, çekyatlardan artık hani e, çekyatlar yokken yastık döşediydim. Arkaları full çileme yapıyordu. Şimdi bu sene yapmıyor. İki tane yastık attım kenarına. Bu kenarlara atmıyor ama sürekli de kaldırıyorum zaten de. Belki o yüzden, belki artık neyden bilmiyorum. Hava aldırdığımdan mı artık neydense o sebep şey olmuyor artık. E, kuflenme yapmıyor yani. Önceden çok kuf yapıyordu. Şimdi kuf olmuyor artık. Da şu duvarın arkası çok oluyor. Hatta oralar dökülmeye başlamış. Oralar dökülüyor arkadaşlar. Neyse. Buraları güzelce topladım. Ha, çocuklar da karnelerini aldılar. Çocukların karnelerini de sizlere şöyle göstereyim. Kim? Yo.
Hemen.
Arayaydın. Arayaydın. İyi hadi bak. Yavaş kızım.
Hemen.
Gülizar teşekkür belgesi aldı arkadaşlar.
İsmail tek mi gelmiş?
Şöyle göstereyim. İsmail sürüyor arabayı bak.
Dur elektrik mi?
Geç işte bak dur.
Hı, başlat.
Al karnelerinizi al. İsmail düz geçmiş arkadaşlar. Bir şey alamamış. Daha bir de neyle geçmiş İsmail? Kıdım yani kaç? elli üç puan mı? elli üç puanla geçti. Gülizar teşekkür belgesi almış yetmiş beş puanla. Tabii ki normal mi? Normal değil arkadaşlar. Çok düşük ama yine de ikinci döneme inşallah biraz daha yükseltirler diye umudumuz var. İnşallah okusunlar diye uğraşıyor arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar bizler okuyamadık. Çocuklarımız bari okusunlar da hiç olmazsa bir şeyin sahibi olsunlar. Evet. Hemen elektrik süpürgemizi çalıştırıyorum arkadaşlar. Burayı güzelce bir süpürüm, silim. Ondan sonra buranın işini bitirelim.
Arkadaşlar odanın temizliği bitti. Bir perdeler kaldı. Perdelerimiz de yıkandıktan sonra onları da takacağım. Şu anda makineye attım, çalışıyor arkadaşlar. Şimdi diğer tarafları çektireceğim. Bir de oraları temizleyeyim hep komple. Tamam. Camımız burada açık kalsın penceresi. Diğer tarafları temizlerken biraz daha burası hava alsın arkadaşlar. Ondan sonra komple kapatalım. Arkadaşlar ne yaptım? Bütün evleri temizledim. Odaları falan hep çektirdim. Güzelce makineye atacaklar. Geç şimdi şey çalışıyor. Perdemiz çalışıyor da. E, Gülizar tülüyle içindeki güneş perdesini ayrı ayrı atmış. Tülleri şey astım. E, hava güzel olduğu için o nem kokusunu alsın diye dışarıya astım. Diğeri de yıkanana kadar o orada dursun. Neresi kaldı arkadaşlar? Bir banyom kaldı. Banyo güzelce acele edip köpükleyip temizleyeceğim. Bir de mutfağım kaldı arkadaşlar. Mutfağı da zaten güzel temizledi. Yiyeceğiz. Her tarafı bulaşlarımızı hep e, yapmış. Bir süpürülecek kaldı. Havada bugün iyi. Biraz daha iş iştahım geldi artık, ne diyeyim. Her tarafı yapmış kendimize. E, mutfak dolabını tam silmeyeceğim. Nasıl tam nasıl sileceğim derseniz yani işlerine hiç dokunmayacağım. Normalde mutfak dolabını silerken hep içini dışını hep komple silerim biliyorsunuz. Ama bugün işlerine dokunmayacağım arkadaşlar. Sadece dışını. Çünkü dışları çok battı. Cam silden beraber güzelce bir dolandırım. Üstünde fazla bir şey yok da şu alt kısımlar çok batıyor. En çok şurada iş gördüğüm için arkadaşlar burada pişiriyorum. Burada da yıkadığımız için şu iki dolabın dışı çok batıyor. Şurası bir de üç çekmece. Bir de şu ikisi. Buralar çok batıyor arkadaşlar. Üstleri o kadar batmıyor. Sadece şu şu gözle şu göz yağlanıyor. Ocak burada yandığı için ikisi.
Yağlandığı sürece zaten yağ çözüne sürekli siliyorum arkadaşlar. O yüzden fazla şu anda yağ yok ama hep el izi, e, altlarda da bulaşık, hani elimizin izleri, dökülen sular, bunlar işte o şekilde e, pasaklar var. O yüzden diyorum ben de dediğim gibi havayı da bugün biraz iyi gördüm. Onun için ne yapacağım? Mutfak dolabını sileceğim arkadaşlar. Dediğim gibi tam içine girmeyeceğim, detayına girmeyeceğim. Sadece dışını, dışlarını yani kapaklarını silip bırakacağım. Ondan sonra buramızı da çektirir, siler çıkarım arkadaşlar. Öncelikle tabii ki şuradan başlayayım. Hemen cam silme. Bir de arkadaşlar kış geldi mi e, normalde e, penceresini hiç örtmem. Mutfağın camını kar da yağsa, yağmur da yağsa asla camı örtmem. Buharlanmasın diye. Ama e, yine de ne kadar da olsa kış geldi mi evin içi sıcak olduğundan annem
Benim oturup çıkmıyor diye karaydı.
ne olmuş ya?
Çıkarıp da abimle geziyorlar bile.
Vallahi bak.
Daha yine böyle gidiyorlar.
Al bakalım sen de gezmiyorsun hadi. on beş tatilde ne öğreneceğiniz kalan on beş tatil girdi arkadaşlar. Çocuklar da sıkılıyor. Çorlu'ya gidecektik. İstanbul Çorlu yapacaktık bir. Maalesef orada gidemedik. Şimdi orada azından gidilmiyor. Az çok biraz da elimiz daraldığı için araba aldık arkadaşlar. Araba alındığından dolayı elimiz biraz sıkıştı. O yüzden İstanbul'a da Çorlu'ya da gidemedik. Çorlu'da görümcem var arkadaşlar. Görümcemin oraya gidecektik. Babam, amcalarım, halam da hep İstanbul'da biliyorsunuz. İki haftalık tatil, bir hafta orada, bir hafta da diğer tarafta geçirelim dedik ama kısmet olmadı. Niyetimiz öyleydi. Olsun, Allah can sağlığı versin. Bir dahaki seneye veyahut da bahara doğru bakalım artık. Ne zaman kısmet olursa o zaman gideriz. Şu iç taraflarını şöyle bağlıyorum. İç taraflarında da bir şey yok arkadaşlar, inanın. Tertemiz ama bu işte dışları, dışı da şu üst tarafları neyden çok batıyor biliyor musunuz? Yemek pişirirken mutfak sıcak oluyor galiba, bilmiyorum. Çok aşırı buharlanıyor. Buradan böyle sular dökülüp iniyor yemek pişirirken. O da ne oluyor? Leke leke kalıyor ondan sonra. Sadece bu üstünün kiri o. Yemek buharının lekeleri arkadaşlar. Başka bir şey yok. Ama alt tarafını kendimiz batırıyoruz. Hep ellerimizle aç kapat aç kapat. Ne oluyor? O şekilde batıyor arkadaşlar. O da gözüme acayip kötü görünüyor. Silim hiç olmazsa. Burayı da bitirdikten sonra bir banyo kalıyor arkadaşlar. Banyoya da tuz ruhu alıp geleceğim. Banyonun genellikle lavabo taşlarını, fayans taşlarını hep e, tuz ruhuyla temizlerim ben. Çünkü tuz ruhu çok güzel temizliyor arkadaşlar. Döktüğüm an e, dez dolgulara biraz zarar veriyor. Onlar da kaynatıyor çünkü ama dez dolgulara fazla dökmem. Elime bir diş fırçası alırım. Onunla beraber fayansın üstüne dökerim. Kiri hemen kaynattım mı hemen bir sürtüp yıkıyorum güzelce. Bir de köpüklerim tertemiz oluyor arkadaşlar.
O yüzden biraz da markete gideceğim. Burayı bir silim süpürüm. Sadece banyomuz kalsın. Orayı da markete giderim, bir tuzluk alır gelirim. Ondan beraber de güzelce banyomuzu da temizlerim. Evet. Havalar soğuk oldu mu? Kış günü koy yeri soğuk oluyor arkadaşlar buralar. O yüzden hemen bulaşıkları yıkayıp kaçıyor, yıkayıp kaçıyor. Öyle bir hani detaylı fazla temizliğe giremiyor. Ben ocakları silerken buraları yerlerini bazen işte siliyorum. O şekilde ama tam detaya giremediğimiz için havaların ısınmasını bekliyor arkadaşlar. Havalar da ısındı mı temizliğini güzelce yapıyor. Evin temizliğini zaten her gün yapıyorum. İki güne bir çektiririm. Günlük çektirmesek de hep iki güne bir çektiriyorum arkadaşlar. Çünkü çocuklar hep batıyor. Bir de oturma odasında yattığımız için kış geldiğinde oturma odasında yatıyor. Yatak edip kaldır. Orada yattırken bayağı bir batıyor. O yüzden günlük veyahut da işte iki güne bir makinemiz çalışır bizim. Evet arkadaşlar, bütün işleri bitirdim. Banyoyu da güzelce hem aceledim hem tuz ruhuyla her tarafını güzelce köpükledim, temizledim. Orası da bitti. Şu anda tamamen işlerim bitti arkadaşlar. Bir perdeleri takacağım. Ondan sonra yemeğe geçeceğim. Tabii ki iş bitiyor mu bitmiyor işte. Görsen daha bir sürü iş oluyor da. Neyse bu kadarını gördük diyelim. Aslında camları da silecektim de geride hava bozdu. Hava bir soğudu arkadaşlar. Temizliği yaparken mis gibi hava vardı. Şimdi buz gibi oldu dışarısı. Dediğim gibi bir yemeğim kaldı. Hemen bunu da takayım. Perdemizi. Diğer perdeyi de çıkardım. Onu da serdim arkadaşlar. O da tilde duruyor. Ne yapsın? O da biraz da böyle nemini o da alsın. Ondan sonra onu da takacağım. Tüllerimizi bir takayım. İçerisi görünmesin arkadaşlar. Ondan sonra yemeğimize geçelim. Videoyu kapadım diye düşünüyorum. İkinci video açım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım artık bir şurayı bir takayım da ondan sonrasına karar veririm.
Saç tava yapacağım arkadaşlar. Karar veremedim. Dışarıda mı yapayım, içeride mi yapayım diye. Aslında sabah kararlıydım, dışarıda yapacaktım. Hava soğuyunca bayağı bir rüzgarlı. Tekrardan düşündüm, düşünüyorum yani mutfakta mı yapsam ki acaba? Yoksa dışarıda mı yapayım diye. Şimdi dışarıda yapılan saç tava ocakta şeyde dumanda daha güzel oluyor. Ateşle yaptın mı? O yüzden bir bakalım artık. Şunu neyse bir takayım da. Bismillahirrahmanirrahim. Ona göre de onu da düşünürük artık. Sobalı evde perdeler çabuk batıyor arkadaşlar. Elimden geldiği kadar iki haftada bir, bir üç haftada bir, bazen ayda bir perdeleri atıyorum makineye. Pek ayda bulmuyor da sürekli yıkamaya çalışıyorum yani. Çünkü sobalı ev ister istemez onun kömür atarken tütüyor. Gökhan da sigara içiyor bazen. İçme diyorum ama yine de laf dinlemiyor. Sabahları içiyor. Kapıyı pencereyi açıyorum. Temizlik yapacağım diye iş bakalım diyorum. O şekilde içiyor. Neyse arkadaşlar bu şekilde temizliğimizi bitirdim. Bir de şöyle oda parfümü sıkalım. Artık videomu kapatayım isterseniz arkadaşlar. İkinci video açalım. Yemeğimizi yapalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.